Bir tane daha geçiyor, dikkat et. Bölgede devriyeler biraz kalabalık gibi. Da geçip gidiyorlar aslında.
Okey, siz bize doğru yaklaşın.
Sabit mi hala siyah araç?
Geçti, devam ediyor. Golf yerine doğru gidiyor. Arkasındayız.
Arkanızdayız. Çevre kontrolü sağlayabilirsin. Boşluk bulduğun anda temiz bir alanda halledebiliriz.
Bölge temiz duruyor. Arkamda mısınız?
Arkanızdayız.
Abi, araba biraz dikkat çektiği için götünü gitmiyorum da.
Evet. Takip mesafesini koruyalım.
Belli ettim, ben döndüm.
Bilmişin önünden aşağı inmeye devam etti.
Hepsine doğru gitti. Siz takip etseniz onu.
Tamam.
Geç bir infoydu ama.
O bölgelerdedir ya, bir yere gitmemiştir.
Oh.
Oo, wow, wow.
Kahvede indirim var galiba bugün.
Görüşün var mı?
Olabilir.
Gördüm.
Görmüş. Gençler siz.
Arkamda mısınız?
Arkandayız.
Her zaman.
Hazır mısınız?
Kahve dükkanının önü çok kalabalık, biraz da alt tarafta. Hazır.
Yılmaz bam.
Yapış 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 dibine yapış. Aktif et. İletişimimiz kesilecek. Tamam tamam tamam.
Tamam, tamam. İn.
Bırak bizi.
İhbar edilebiliriz, görüldük.
Dikkat edin, hızlı olun. Sürücü kaçış hazır olsa yeterli.
Ben okeyim. Çıkıyoruz.
Kovaladım ben birini.
Huh. Çıkar bizi.
Her şey tamam mı?
Her şey tamam.
Sizin taraf tamam mı?
Ben tamamım.
Karavandakiler.
Durum yok. Temiz.
Diğer ufak çocuk nerede bizim?
Arkadayım.
Ha.
Oh.
Aynen arkada.
Arkadayım, arkadayım.
Uh.
Zamanlama çok güzel.
Emin misiniz liman bölgesi konusunda hala yoksa herhangi bir yerde de bırakabilirim. Başım içerisine bakalım daha sonrasında ben.
Sen başının çaresine bakabileceğin herhangi bir yer olur.
O bölgeye birazdan çok ağır bir yoğunlaşma yaparlar muhtemelen. Cihazların kesildiğini fark edip. Bu sebeple evet.
Bölgede yer var, ekstra olarak iki tane ekip var.
Biz uzaktayız.
Tam sıkıntı yok yani, temiz.
İstersen aşağı taraftan kasaba yoluna sap.
Evet, mantıklı.
En azından şerifleri bilgilendirmemişlerdir diye düşünüyorum.
Nereye gidiyorsunuz?
Kasaba taraflarına doğru açılıyoruz. Araç değiştireceğiz. Daha sonrasında dağılacağız.
Eğer peşimize bir polis takılırsa sakin ol, olur mu?
Anlıyorsun.
Yani evet. Yani sen zaten bu konuda sakin olursun ama ekstra rahat ol çünkü peşimize yaklaşamayacaklar.
Okay.
Yüksek olasılıkla araç eşkalini almışlardır. Bir tane yeşil araba gördü çünkü bizi.
Şuradan sağ salim çıkalım. Bu ayki elektriği ben ödeyeceğim, söz veriyorum.
Yollarımız ayrılıyor. Dikkat edin kendinize.
Teşekkürler. Kendine dikkat et.
Eline sağlık. Anahtar üzerinde mi bıraktı sen de mi?
Evet.
Üstünde üstünde.
Bakmadım ki.
Selam.
Lan öyle gelir mi? Ödüm koptu amına koyayım. <laughs> Çok korktum.
Ben yavaş geldim aslında. Normal böyle çok sakinmiş. Gelme böyle olmadı.
Dur bekle.
<laughs> Yeni mi iş yapmaya başladı yoksa fazla mı heyecanlılar genel olarak?
Ne oldu? Nasıl geçti?
Yani çok konuşuyorlar <laughs> bence. Bir tanesi ben biliyorsun ki biliyor musun bilmiyorum iş hakkında hani dedim ki hani hiçbir detay öğrenmek istemiyorum.
Hı hı.
Çocuğun bir tanesi arka tarafta şey yaptı. Şunu şunu yapacağız, şunu şunu şekilde yapalım falan <laughs> filan gibisinden bütün planlarını anlattı çocuk. Dedi, Hmm, şunu şu şekilde mi yapsak, şunu şöyle yapacaktık ya, şunu şöyle mi yapsak falan gibisinden bütün her şeyi anlattı, etti, bir şeyler yap.
Nasıl ya?
Biraz heyecanlar da yüksek ihtimalle.
<laughs> Olabilir, olabilir. Nasıl geçti? Ne yaptınız?
Ya aslında easy'di, çok basitti. Bir şeyler yaptılar araba başına çok bakmadım, ilgilenmedim. Tırcıyla bir şeyler yaptılar, sonra saldılar.
Hı, iyi bari.
Senin nasıl gidiyor?
İyi ya aşağıdan geliyorum ben de işlerim vardı bugün. Alt kata <clears throat> yeni insanlar geliyor.
Hmm, yeni yüzler.
Hı hı. İş arayanlar diyelim.
Bir iş arayan.
<laughs>
Ben bu Dark çıkayım mı bana verdiğiniz yoksa bu çocukların ağı olarak orası kalacak mı? Nasıl yapacağız? Ben onu bilmediğim için sadece orada kaldım.
Yo şey çıkış sağlayabilirsin.
Haber vermemeyi. Okey. Farklı bir şey yok galiba değil mi? Var mı söylemek istediğim şey?
Yok yok ödeme için çağırdım ya.
Ha, bak. Siz o halde. İyi bak kendine.
Tamam sen de.